Birkaç yıl önce, bir vilayetimizde, bir bakanlığın il müdürüydüm. Bağlı bulunduğumuz genel müdürlük, başka 3 ilinde il müdürüyle birlikte beni, diğer bir ilimizde personel almak üzere görevlendirdi. Biz 4 arkadaş birleşerek sözünü ettiğim ile gittik. Önceden bizim için ayrılan misafirhaneye yerleştik, şehre gelişimizi kimsenin duymasını istemiyorduk. Zaten ben ve arkadaşlarım bu ile ilk defa geliyorduk. Ne kimseyi tanıyorduk, ne de kimse bizi tanıyordu. Arkadaşlar olarak hepimizin kanaati aynıydı, siyasi ve diğer baskılardan hiçbirine boyun eğmeden hak edeni kazandırmak. Biliyorduk ki, katılım yoğun olacak ve herkes, maalesef bir referansla, bizi rahatsız edecekti. Bunun için çok dikkatli olmalıydık. Şehre ikindi vakti vardık. Kimseye görünmeden şehrin biraz dışındaki kenar bir mahallede, tarihi bir camiye gittik. İkindi namazı kılınmış, caminin avlusu boştu. Osmanlı'dan kalma mimarisi, insanda manevi duygular uyandıran şirin bir caminin avlusundayız. 4 arkadaş şadırvana oturarak abdest almaya başladık. Mayıs ayının serin, sıcak havası da ayrı bir güzellik katıyor çevreye. Ayakkabılarımı çıkarıp çoraplarımı da sıyırmaya başlamıştım ki ayaklarımın önüne bir çift takunya kondu. Takunyaların geldiği tarafa doğru şaşkınlıkla başımı çevirdim. Yüzüme tebessümle bakan, orta boylu, esmerimsi ve yakışıklı diyebileceğimiz, 25 yaşlarında bir gençle göz göze geldim. Utangaçlığın vermiş olduğu çekingenlikle, ben buraları bilirim, siz yabancıya benziyorsunuz, namaz kılana hizmet etmek Allah'ın rızasını kazandırır. Allah kabul etsin dedi. Gencin tebessümü, davranışı, kibarlığı, her şeyden önce içten davranışı hepimizi çok etkiledi. Sordum. Sen kimsin, adın nedir? Adım Bilal, bu mahallede oturuyorum. Bir an abdest almayı bırakarak gençle ilgilenmeye başladım. Ne iş yapıyorsun Bilal? Biraz durakladı. Ama yüzündeki gülümsemeyi hiç eksik etmeden sorumu cevaplandırdı. Şimdi işim yok ama inşallah yakında işe gireceğim. O kadar inanarak söylüyordu ki bunu, nasıl olacak o Bilal dedim. Müthiş mütevekkil ve huzurlu bir yüzle, 3 gün sonra dedi. Şu müdürlükte sınavla personel alınacak. Rabbim oraya girmeyi nasip edecek inşallah demez mi? Ben bir an neye uğradığımı şaşırmıştım. İşe alacak olan bizdik. Arkadaşlarım da artık, Bilal ile aramızda geçen konuşmalara dikkat kesilmişlerdi. Peki Bilal dedim, bu zamanda işe girmek zor, hem de çok zor. Senin torpilin var mı? Referansın kim? İşe nasıl gireceksin? Bilal o mütevekkil ve mütebessim halini kuşanarak, hepimizin üzerinde bomba tesiri bırakacak sözü söyleyiverdi. Bir yetimin referansı kim olur? Benim referansım Allah Celle Celaluhu'dur. Ne güzel vekildir o. Dün gece ona teheccüd namazından sonra dilekçemi sundum. Hiç yetimin duasını geri çevirir mi o? Ya Rabbi, ne işe tutulmuştuk. Ağlamamak için kendimi zor tutuyordum.
Gözlerimin bulandığını ona göstermemeliydim. Musluktan avucuma su alıp yüzüme serptim. Bilal, baban yok mu? Yok, ben 3 yaşındayken ölmüş. Annem büyüttü beni. Temiz bir saflık üzerindeydi. Bütün söylediklerini gönülden söylüyordu. O kadar meydandaydı ki, kalbi adeta yüzüne vurmuştu. Askerliğini yaptın mı Bilal? Yaptım ya, hem de çavuş olarak. Artık Bilal'i daha yakından tanımalıydım, çünkü o tanınmayı çoktan hak etmişti. Evli misin Bilal? Bir anda gözleri yere düştü. Yine o mütevekkil hali üzerindeydi. Utanarak sözünü sürdürdü. Evli değil de sözlüyüm. İnşallah işe girer girmez düğünümü yapacağım. Yine o kadar kesin konuşuyordu ki. Ama Bilal, 3 gün sonraki sınav için o kadar kesin konuşuyorsun ki, sanki sınavı kazanmış gibisin. Sustu. Başını kaldırdı ve gözlerini ufka dikti, hemen cevap vermedi, daldı. Yüzünün rengi bir beyazlaşıyor, bir sararıyordu. Biraz sonra gözleri ufka dikili olarak ve sesine bir gizemlilik katarak şunları söyledi. Ben Rabbimi çok seviyorum, inanıyorum ki o da beni seviyor. Seven seveni korumaz, ona yardım etmez mi? Seven seveni hiç yüzüstü bıraktığı görülmüş müdür? Ona söyleyecek laf bulamıyordum. Bilal öylesine bir kalp taşıyordu ki, Allah bizi, kocaman müdürleri, Bilal kuluna hizmet ettirmek için ayağına göndermişti. Kim müdürdü, kim işçi olacaktı? Bilal dilekçesini en büyük makama sununca melekler harekete geçtiler. Daireler, müdürler harekete geçtiler ve hep birlikte Bilal kulun ayağına koşmaya başladılar. Çünkü emir büyük makamdandı. Allah'a malik olan insanın mahrumiyeti söz konusu olabilir miydi? Sormaya devam ettim. İçim titreyerek sordum. Bilal, sözlünü nasıl buldun? Bu zamanda hem yetim, hem işsize kim kız verir ki? Başını salladı ve doğru diyerek ekledi. Zor nişanlandım, Allah razı olsun, kayınpederim olacak olan insan sözde Müslüman değil, hakiki mümin. Bu zamanda namazında niyazında damat nerede bulunur, hem rızkı veren Allah'tır dedi ve kızını bana verdi. Rabbim rızkımızı verir inşallah. Bilal, senin bu tarz yetişmene neden olan, seni bu mütevekkil hale getiren bir sır olsa gerek. Eğer ona sır denilirse var. Sevgili annem bana hiç haram lokma yedirmediğini söyler. Bilal lise mezunuydu, 300 kişinin katıldığı yazılı sınavı başarıyla geçerek ilk 70 kişinin arasına girdi. Şimdi mülakata girecekti. Ve bizler, önümüze sunulan, bakanlık dahil, bütün referansları bir kenara koyarak Bilal'in referansını en öne aldık. Mülakat gününe kadar bizi göremedi, kim olduğumuzu da zaten bilmiyordu. Mülakat günü geldi çattı. Tüm arkadaşlar merak ediyorduk, bizi karşısında görünce acaba nasıl tepki verecekti? Adı okundu, içeri girdi. Heyecandan olacak, bizi birden fark edemedi, zaten kıyafetlerimiz de değişmişti. Biz susmuştuk, o da başını yavaş yavaş kaldırarak bize baktı.
Birden şaşırır gibi oldu, yüzü kızardı ve gözleri yere düştü, sessizliği bozdum. Bilal, bizi tanımadın mı? Evet. Peki ne diyeceksin şimdi? Ağlamaya başladı, çocuk gibi hıçkırıyordu. Artık biz de dayanamamıştık, ona uyduk. Sabah makamında hıçkırıklar boğazımıza düğümlenmişti. O da öylesine bir havaya bürünmüştü ki, bazı manevi şeylere elle dokunmak mümkündü adeta. Bilal ellerini Rabbine kaldırdı ve "Ey Rabbim! Ben halimi sana sunmuştum, içimi sana açmıştım, şimdi burada müdürlerime karşı mahcubum. Ey Allah'ım, ben senden, başkasından istememeyi istedim. Beni yalnız sana muhtaç eyle Allah'ım" dedi. Bir an bir sessizlik oldu. Arkasından hüzün dolu bir sesle, "Ne olur, izin verin çıkayım" dedi. Peki Bilal dedik, güle güle git. Allah işini, aşını, eşini mübarek kılsın. Allah'tan isteyenler muratlarına erdiler de, ondan başkasından isteyenler helak oldular. Allah dilerse bütün dünyayı Bilallere hizmetçi yapar. Bizi yapmadı mı? Fakat, Bilal yüreğine ve saflığına ulaşmak gerek.